Küresel piyasalarda Orta Doğu'da devam eden gerilim ve A B D Merkez Bankası'nın politika faizini öngörülenden daha uzun süre yüksek seviyelerde tutabileceğine yönelik endişelerin güçlenmesiyle negatif seyrediyor. Orta Doğu'da jeopolitik riskler sıcaklığını korurken dün A B D'de açıklanan perakende satışların Mart'ta yüzde sıfır virgül yedi artışla piyasa beklentilerini aşmasının ardından pay piyasalarında risk algısının arttığı görülüyor. İran'ın İsrail'e hafta sonu yaptığı saldırılar sonrasında İsrail'in yapacağı potansiyel misillemeye dair endişeler de bölgede risk algısının yeniden yükselmesine neden olurken söz konusu gelişmeler piyasalarda oynaklığı artırdı. Para piyasalarında Fed'in Mayıs'ta politika faizini sabit bırakacağına kesin gözüyle bakılırken bankanın faiz indirimine başlama ihtimali Haziran'da yüzde yirmi, Temmuz'da ise yüzde kırk seviyelerine geriledi. Fed'in ilk faiz indirime gitme ihtimali de Eylül ayı için yüzde yetmiş iki seviyesinde bulunuyor. Fed yetkilileri de sözle yönlendirmelerine devam ederken New York Fed Başkanı John Williams, faiz oranlarını daha normal seviyelere getirmek için bir noktada bir süreç başlatmamız gerekecek ve benim kanaatim bu sürecin muhtemelen bu yıl başlayacağı yönünde ifadelerini kullandı. Williams, son enflasyon verilerini bir dönüm noktası olarak görmediğini ancak rakamların kendi görüş ve tahminlerini etkileyeceğini kaydetti. Analistler, Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası'nın bahar toplantılarının yanı sıra A B D'de sanayi üretimi verilerinin de önemini belirterek Powell'ın bugün konuşmasında bankanın gelecek dönemlerde atacağı adımlara ilişkin ipuçları aranacağını söyledi. Enflasyonla mücadelenin beklenenden daha uzun sürebileceği endişeleriyle tahvil piyasalarında satış baskısı öne çıkarken A B D'nin on yıllık tahvil faizi yaklaşık on dört baz puan artışla yüzde dört virgül altmış yediye çıkarak bu yılın en yüksek seviyesini test etti. Yükseliş eğilimini üst üste beşinci işlem gününe taşıyan dolar endeksi şu dakikalarda yüzde sıfır virgül bir artışla yüz altı virgül üç seviyesinde bulunurken altının ons fiyatı da yüzde sıfır virgül iki değer kazancıyla iki bin üç yüz seksen yedi dolardan alıcı buluyor. Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler ve İran-İsrail hattındaki gerilim petrol fiyatlarını da etkilemeye devam ediyor. Brent petrolün fiyatı seksen dokuz virgül otuz sekiz dolardan işlem görüyor. Fed'in faizleri daha uzun süre yüksek seviyelerde tutabileceğine ilişkin endişelerin artmasıyla Japon yeni dolar karşısında otuz dört yılın en düşük seviyesine geriledi. Dolar yen paritesi dün yüzde sıfır virgül sekiz artışla yüz elli dört virgül üç seviyesine çıktı.
Kurumsal tarafta dün bilançosunu yayımlayan Goldman Sachs ilk çeyrekte gelirinin yüzde on altı ve net karının yüzde yirmi sekiz arttığını bildirdi. Bankanın hisseleri piyasa beklentilerini de aşan finansal sonuçları sonrasında yüzde üçe yakın değer kazandı. Söz konusu gelişmelerin ardından dün New York borsasında Nasdaq endeksi yüzde bir virgül yetmiş dokuz, S and P beş yüz endeksi yüzde bir virgül yirmi ve Dow Jones endeksi ise yüzde sıfır virgül altmış beş azalış kaydetti. A B D'de endeks vadeli kontratlar yeni güne de negatif bir seyirle başladı. Bugün I M F ve Dünya Bankası bahar toplantılarından gelecek haber akışı yatırımcıların odağında bulunuyor. Toplantılara Türkiye'yi temsilen Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan katılacak.